Gözlerin gözleme değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun. Bilirdim. Bir sevdiğin vardı. Duyardım. Çöp gibi bir oğlan. ipince, Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım kirpiklerini eğerdin, bakardın, Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. cezaber kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardım.